Hazreti Sabu beş yüz altmış dokuz veya beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de doğdu. Doğmadan önce babası Abdullah'ı, altı yaşındayken annesi Amine'yi kaybetti. Sonra dedesi Abdülmuttalib'in himayesine girdi. Dedesinin vefatından sonra amcası Ebu Talib'in yanında yetişti. Küçük yaşlardan itibaren ticarete atıldı. Mekke'de yaşayan ve puta tapan insanlara karşı çıktı. Peygamber olmadan önce insanlar arasında güzel ahlakı, dürüstlüğü, adaleti ile tanınarak el emin, en emniyetli kişi sıfatını aldı. yirmi beş yaşında iken Hazreti Hatice ile evlendi. Hazreti Hatice'den Kasım, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma adında altı çocuğu oldu. Kasım ve küçük yaştayken vefat etti. Ara sıra yanına azığını alarak Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında inzivaya çekilirdi. altı yüz on senesinde Ramazan ayının on yedinci günü, Misat yüz doksan dört, diğer rivayete göre yirmi yedinci günü Kurtubi, on altıncı yüz yirmi dört Hira mağarası da vahiy meleği Cebrail S geldi ve ona ilk vahiy oku emrini verdi. Böylece Hazreti Muhammed'e Sellu kırk yaşında peygamberlik verilmiş oldu. Peygamber Sellu Efendimiz tebliğe en yakınlarından başladı. Ona ilk eşi Hazreti Hatice, sonra kızları iman etti. Ardından Hazreti Ali, daha sonra Zeyd bin Harise ve Hazreti Ebubekir iman etti. İnsanlar arasındaki eşitsizliği gideren, adaleti gözeten İslam dini daha çok fakir insanlar ve köleler arasında kabul gördü. Müslümanların sayısını günden güne arttı. İlk Müslümanlar Mekkeli putperestlerin hakaret, alay, eziyet, işkence ve boykot gibi kötü tavır ve davranışlarına maruz kaldı. Müslümanlar Mekke'de oturamayacak hale geldikleri zaman Allah'ın izniyle Peygamber Sallallahu Efendimiz ve ashabı altı yüz yirmi iki senesinde Mekke'den Medine'ye hicret etti. Hazreti Ebubekir, Peygamber Sallallahu Efendimizin yol arkadaşı oldu. Medineli Müslümanlar Ensar Mekkeli muhacirleri çok iyi karşıladılar. Ensar ile muhacirler kardeş ilan edildi. Böylece Medine İslam Devleti kuruldu. İslam Devleti'nin kurulmasıyla müşrikler Müslümanlara saldırmaya başladı. altı yüz yirmi dört yılında müşriklerle yapılan ilk savaş olan Bedir Savaşı'nı Müslümanlar